Bugün Brawl iki dört oynuyoruz. Bugün bayağı bir tane adam öldüreceğim. yüz sekiz bin tane öldüreceğim. Ama ama ilk like, size like atmayı unutmayın. Like butonu görüşürüz. Ben de ben de kazanayım onları. Şimdi şurada beyaz rakip olacak. Şunları bir öldürelim mi? Diye öldürürüz. Ne arıyor? Bir şey olmuyor herhalde. Allah! Allah ortaya gidiyor abi. Allah'ım! Allah'ım kaç kaç kaç. Şuraya kaç. Şuraya kaç kalkan. Hay, uf, kaçabildik arkadaşlar. Orada ortada ne oluyor? Şuraya bir saklan. Arkadaşlar döndüreyim. Bayağı bir, bayağı bir tane asa var orada. Şu asayla dövüşüyorlar. Asalar dövüşüyorlar. Ben de mi asarsam? Bu sıra kişemiyor. Hayır! Öldük be! Daha devam ediyoruz. Bayağı bir tane öldük ya. Bekle kır çalayım. Aldık arkadaşlar. Kırıcı. Aha öldürdük adamı. Görürler şimdi onu. Onu da öldürdük. Arkadaş bayağı iyiymiş. Aha şurada iki bir karşılaşma var. Aha dövüşüyor ikisi. Şu biri öldüreyim şu. Ya! Bunlar ya! Uh, öldürdük ikisini de. Şimdi biz hemen kaçalım. Saklanalım şuraya. Hayır kitap, hayır şey burada. Bırak. Ya! Bayağı bir iyi vurduk ha. Arkadaşlar vallahi her yeri vurduk. Hayır her yere bir şey. Her yere. Bu iyiymiş ha. Hayır öldük ya. Pamuk adam karşısında öldük. Üf be.
İşi görür herhalde. Tamam. Abi herkesin bir odası oluyor. Orada silah değiştirme yeri var. Ben size kendi odamı göstereyim. Hemen. Bakın gördüğünüz gibi tüm silahlarım bu, burada benim sandığım. Gördüğünüz gibi bu silahlar benim silahlarım. Şimdi şuna basıyoruz. Girt. Aldık arkadaşlar. Gidiyoruz. Bunu da vurdurduk. Aha, aha geliyorlar. Vur vur vur. Hayır ya. Öldüm. Yine mi pamuk adam? Yine mi? Arkadaşlar bu, bu sefer pamuk adamın içi, icabı çok zor. Ah, bu sefer bittim pamuk adam. Ben şu sıraktan bir arayayım da işini bitireyim. Aha! Pamuk adam! Aha yine pamuk adam! Hayır! Pamuk adam! Üf ya! Şu pamuk adamı nasıl yeneceğiz? Nasıl ya? Pamuk adam yenip duruyor. Bıktım pamuk adamdan. Bekle kalkan arayayım be. Kalkan arayayım be. Kalkan arayayım be. Tamam kalkan nerede arkadaş? Kalkandan bir de ateş çıkıyor. Çünkü kalkan kendimi koruyacak. Ben yani, yani kalkan kendimi koruyacak. Bir de kal kalkan ateş fırlatıyor. Kalkanı yüzüme veriyorum. Kalkan koruyacak. Kalkanın içinden mermi falan çıkıyor. Sen iyi değil. Aha! Pamuk adam gitti. Aha! Vay, bayağı bir vuruyorlar. Ya pamuk adamların hepsi beni yiyecek burada. Gideyim ben buradan bir. Gideyim ben buradan. Bir. Hayır! Brox! Brox! Me Brox megotları! Brox megotları! Öf ya! Brox megotlarına yakalandık arkadaşlar. Üf, bir daha onlara yakalanmayacağım ya. Yenildim ya. Ay. Arkadaşlar. Hiçbir şey işlemiyor mu? Tamam. Hiçbir şey işlemiyorsa bunu siz istediniz kardeşlerim. Ben istemedim ama bunu siz istediniz. Çıkarayım benim canım. Sıra. Aha, aha. Şimdi işinizi bitireceğim. Aha yüzü yaralandı adamın. Dedim size pamuk adamlar. Oha. Kafaya geldi dayanamıyor ona. Öldük. Be. Tamam tamam. Şimdi Almadım da bu kadar öldüm. Almadım da bu kadar öldüm on saat. Hepsinin icabına bakıyorum. Aha. Hepsini öldürdük. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte hepsini öldürdük. Az sonra ve yarış hepimiz kazandık. Ve kazanma ödülleri. Vay canına arkadaşlar. Harika kazandık. İşte bunu istememiştim kardeşlerim. Şimdi herkesin elinde silah olacak. Maç yapacağız. Herkesin elinde bu silahtan olacak arkadaşlar. Bu öyle bir şey. Bu da sonuncu maçımız olacak arkadaşlar. Çünkü bayağı bir yenildik. Ama bu da biraz uzun sürebilir. Arayayım önümü. Vur. Vur. Tamam, iki kişi öldürdük. Aa! Hayır. Öldüm. Ya arkadaşlar ben de amma kolay ölüyorum ya. Var ya. Bizi öldürüyor bu. Ne, neyse arkadaşlar. Bizim bugün günümüz bu kadardı. Aa, şey demiş ki hemen bitirme en son sokakta yarış demiş. Ya tamam ya, ben silah sayacağım. Şimdi bombayla yarışacağım. Okudun mu mesajı ka Kaleleman? Okudun Eymen Bey. Oh tamam arkadaşlar. Atarım şunları. Aa ya, bombadan nefret ediyorum ya. Niye orada sıra kalmışım ki? Öldük yine. Çünkü bombaya tak patlayan arkamdan vuruyorlar. İşte beni öldürme taktiğinin en büyüğü bu arkadaşlar. Neyse şimdi en son saat oyna demişti. Şimdi Yıldız asa, peri asaları ve bu sakta oynayacağım. Ya! Yine mi ya? Ama bana belki bir öldürdük. iki yüz elmas geldi. Şimdi en zor, en zor, en zor şeyle oynayacağız. Uça, uçabiliyorum böyle. Uçabiliyorum arkadaşlar. Bayağı bir ölmüş ha.
Arkadaşlar. Ya arkadaşlar çok kaçtım ama arkamdan fena vurdular. Neyse size oyuncu olarak güreşteyiz. Tüm adamları öldürdük ve yumruk güreşindeyiz. Bir dakika, goril Hulk goril Hulk Brock'la düşüyor. Ben de andırdım. İhanet. Kıyamet. Çok Mando. Ay, ay, ay. Öldük ya. Arkadaşlar bizim bugünkü bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Du, cu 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 cu.